Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün de sizlerle filoşiple balkon pimapen camına perde takıyoruz ya, böyle küçük aparatlı. Onu böyle boğup güzel hani durması için kurdale gibi bir tane örgü öreceğim arkadaşlar. Filoşipimizden. Bu filoşipimizde 6 tane perde örmüştüm. 6 tane perdeden bu kadar kaldı arkadaşlar. Kanalımda mevcuttur o da. Bu kadar ipim kaldı. Bir tane daha örsem yetmez belki diye. O yüzden öyle bir fikir düşündüm. Onu yapacağım sizinle. Bağımlı olsun diye. Diğer ördüğümüz perdeyle. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şimdi zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İki tane tığımızı doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'den 1, 2, 3 de çıkacak şekilde 2, 3 zincir, 1, 2, 3'üncüden zincirimizden alttaki batalım, 3 kere de çıkalım. 1, 3 zincir, 1, 2, üçüncüden 2, 3 zincir, 1, 2, 3 kutucuk yapıyoruz arkadaşlar. 4 tane kutu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve geri dönüyorum. Bir üsttekine aynı trabzanların tepesine 1, 2, 3 zincir. Bu şekilde bayağı 50 santim 2, 3 örebiliriz sevgili arkadaşlar. 50 santim, 60 santim, 2, 3 zincir. Bu kenarlara bu şekilde batabiliriz. 2, 3, 4, 5, 6 zincir, geri dönelim. 2, 3 zincir, 1, 2, 3 zincir, 1, 2, 3 zincir, 4, 5, 6. Böyle kafes yapalım, gelelim arkadaşlar. Ördüm arkadaşlar. Bakalım kaç santim, camımızın büyüklüğüne göre belirlersiniz siz de arkadaşlar. 49-50 santim. 50 santim. Şimdi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, tam ortaya batalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane pıtırcık yapalım. Bu araya da iki tane, 1, 2. Trabzanımızın tepesine batalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde. Burası üst kısmı oluyor. Bu şekilde yapalım üst kısmını da. Bütün hepsini yapıp gelelim üst tarafa. Şimdi bakın çok güzel oldu. Bu üst taraf olacak. Şimdi arkadaşlar burada sonuncuyu yapmadım, birlikte yapalım diye. 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya 1, 2, 3 dolgu yaptım. 1, 2, 3 de yanındaki yuvamıza yaptım. 1, 2 3 1 2 3 dolgu bu şekilde. Şimdi köşemizi püskül takacağız sevgili arkadaşlar. Bu zincirimiz çok geldi. Biraz keselim. 2 3. Şimdi 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Perdemizin devamı gibi oluyor arkadaşlar. 2 3 4 5. 1 2 3. Şimdi burada gene 1, bunu yakalım artık. 2 3 4 de yapabiliriz buraya. 1 2 3 4. Şimdi 1 2 3 ve 4. Belli aralıklarda 1 2 3 4. Püskül koyalım arkadaşlar. 1 2 3 1 2 yapalım burayı, köşe olmayacağı için. 2 tane sık iğne yaptım. 1 2 3 4 5 zincir 1 2 3 4 5 sık iğne 1 2 3 4 5 gene sık iğne 1 2. Bu şekilde kaç tane? 1 2 3 4 aralığımız oldu.
1 2 buradan sayalım arkadaşlar. 4 aralıkta buraya bir tane, hani eşit olsun ona göre yapalım. Bir tane püskül yapacağız. 1 2 3 4 5. püskül, 2 3 4 5. püskül, 1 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 2 3 4 5. püskül, 2 3 4 5. püskül, 1 2 3 4. Bir tane fazla oluyor, önemli değil. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Güzel oldu bu şekilde. Tam denk de geldi. 4 1 2 3 4 1 2 3 ve 4. 1 2 3 4 olmuş bu püskül yerimiz. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Yanına da bir tane daha yapalım. Bakın bu şekilde yapalım, gelelim arkadaşlar. Şimdi burada da sonuna geldik. 1 2 ve 3. 1 2 3 4 5 zincir. Tekrar buraya kaydırma tekniğiyle 1 2 3 zincir çekip kapatalım. Bu ipimizi de kaybedelim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde buraya da düğme dikeceğim. Şuraya iki tane düğme böyle kapatırız bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Püskülümüzü yapıyoruz gene.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 8 29 30 31 32 33 4 35 36 37 38 39 40 tane sardım arkadaşlar. Şimdi böyle dursun. Bu da 20 santim. Pardon, 8 santim arkadaşlar. Nazar boncuğumuzu da alalım. Önce tığımıza takalım. Sonra ipimizden bu şekilde geçirelim. Şimdi köşesinden böyle biraz ipimizi 30-40 santim katlayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Çok oldu ipimiz arkadaşlar. Biraz daha kısa yapabiliriz. 10. Şimdi ilmeğimizi çıkardık. Tersten taktım boncuğumu. Bu şekilde arasından geçirelim nazar boncuğumuzu. Bir tane de zincir çekelim. Bu kartona da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde.
Tam kurtardığımız yerden belli zaten orası. Tığımızı takalım. 1 2 3 4 ve 5. 5 de zincir. 1 2 3 4 5 zincir. Şunu çok bırakmışım arkadaşlar. Ne yapalım, yapacak bir şey yok artık. Bu şekilde bükelim. İpimizi alttan geçirelim. Bu şekilde sıktıralım buramızı. Gene bir daha 2 3 4 ve 5. 1 2 3 zincir keselim. Şimdi bunu da bu şekilde bakın arkadaşlar. Şimdi bunu keselim. Böyle tutalım eşit bir şekilde çöp kutumuza bu şekilde keselim arkadaşlar. Bakın püskülümüz çok güzel, harika bir püskülümüz oldu. Hepsini yapıp gelelim püskülümüzü.
Evet arkadaşlarım, bitmiş hali de böyle çok güzel oldu. Böyle çok hoşuma gitti. Ütüyü de basınca daha güzel oluyor püsküllerimiz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlarım, sizlere de kolay gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve sıhhatli günlerde kalın arkadaşlar.